Kusura bakma dedi. Ben dedi benim Frau kaybettim dedi, onu arıyorum. Temel dedi ki sen de kusura bakma dedi. Ben de benim Fadime'yi kaybettim, onu arıyorum. Alman dedi ki Temel'e, sen dedi yabancısın, karın dedi bana bir tarif et. Belki rastlarım o da sana haber ederim. Tamam dedi Temel. Alman eline bir kağıt kalem tuttu, bu benim elime kağıdı tutturduğu gibi. Yaz bakayım dedi. Benim dedi Fadime'nin ayağında kara lastikleri var idi, kırk altı numaraydılar. Üzerinde dedi şalvarı var idi, böyle çiçekli bulliydi. Daha üstünde fistanı var idi dedi, kiraz dalından renkleri var idi. Daha üstünde dedi kuşağı var idi dedi, aşağıdan püskülleri de var idi. Daha üstünde peştemali var idi dedi, Trabzonspor bordo mavi renkleri var idi. Daha üstünde kaytani var idi dedi, böyle yedi kere dedi belini dolanırdı. Üstünde dedi işliği var idi. Onun üzerine libadesi var idi. Onun üstünde dedi bir çemberi var idi, böyle yanları dedi oyalı moyalı pullu allı pullu boncuklardan donanmış idi. Onun üstünde dedi ha böyle bir tebeluğu var idi. Bir de dedi kol çantası var idi, o da dedi püsküllüydü. Alman dedi ki Allah'ım yarabbim bu nasıl giysiydi acaba? Bu sefer Temel dedi Alman'a ki şimdi de sen dedi senin Frau bana tarif et. Olur ya ben de o rastlarım, sana haber ederim. Alman başladı. Ooo dedi kolege. Daha yeni çıkardıydım dedi Maria'yı kuaförden. Ha böyle bir saçlarını yaptırdıydım tellerine kadar. Ha böyle bir kaşlarını aldı dedim. Mercan gibi gözleri var idi. Kalem gibi olduydu kaşları. Bir atletiydi dedim, ha böyle kısa kolluydu. Öne ha buraya kadar acıyordu. Hele dedi bir mini etek aldım ha dedi, dizden yukarıydı. Der demez Temel dedi ki dur. Sen boş ver benim Fadime'yi. Gel senin karıyı arayalım onu.